Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel mi güzel bir ıslak kek tarifi hazırlayacağız. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Kekimiz için gerekli olan malzemeler: iki tane yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı kakao, iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve iki su bardağı da unumuz var. Öncelikle karıştırma kabımıza iki adet yumurtayla bir su bardağı şekerimizi alıyoruz. Yalnız aldıktan sonra kaşıkla bir güzel karıştırın. Ondan sonra mikserle karıştırın. Ben bunu yapmadım ve her tarafımız şeker oldu maalesef. Yumurta ve şeker birbirine girip beyazlaşıncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Ve ardından bir su bardağı sütümüzü ve bir su bardağı sıvı yağı da alıp tekrar mikserle bir güzel çırpıyoruz. Şimdi mikserle olan işimiz bu kadardı. Mikserimizi kenara, kenara alıp e, bir çırpıcı yardımıyla veya bir kaşık yardımıyla karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi e, karıştırma kabına iki su bardağı unumuzu, kakaomuzu ve e, kabartma tozu ile vanilyayı da ekleyip karıştırıyoruz. Bunları eleyip öyle katarsanız topaklanma falan olmayacaktır. Ve ben yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime kek harcımı döküyorum. Bir borcamda kullanabilirsiniz.
Kekimi döktükten sonra bir spatula yardımı ile, e, üzerini yayıyorum, düzeltiyorum yani ki her tarafa eşit olarak yayılsın. Ve şimdi kekimizi yüz seksen derecelik fırınımızda yaklaşık yirmi, e, yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Kekimiz pişerken biz de kekin sosunu hazırlayalım. Bir tencereye bir buçuk su bardağı kadar, e, sütümüzü alıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ da ekliyoruz. Ve yarım su bardağı da toz şekerimiz var. Onu da ekliyoruz. Üzerine de iki yemek kaşığı kakaomuzu ilave edip bir güzel karıştırıyoruz. Sosumuz kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kapatabiliriz. Ve kekimin ilk sıcağı gitti. Ee, kekin ilk sıcağı gittikten sonra istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Dilimleme işlemi bittikten sonra kaynatmış olduğumuz sosumuzu kekimizin üstüne döküyoruz. Bir spatula yardımı ile her tarafına eşit yayılmasını sağlıyoruz. Yalnız fazla bastırmıyoruz. Kek ezilebilir. Ve kekimiz artık servise hazır. O muhteşem dokusuyla, yumuşacık tadıyla şöyle gösterelim. Ee, çok güzel bir şey oldu. Yani insanı da yerken yormuyor gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.